Akhisar Belediyesi'nin çocukları sağlıklı ve güvenli sütle buluşturmak amacıyla hayata geçirdiği Süt Kuzusu projesi başladı.
Teşekkür ederiz.
Her ay düzenli gelecek. Akhisar Belediyesi'nin ilk güneş enerji santralini bugün itibariyle açmış bulunuyoruz.
Akhisar Belediyesi'nin yeşil ve yenilenebilir enerji olarak adlandırılan Güneş Enerji Santrali projesi hayata geçti.
Kent genelindeki tüm taksileri ve taksi duraklarını dezenfekte ediyor. Akhisar Belediyesi hem küçük esnafı hem de geliri düşük ihtiyaç sahiplerini sevindirmek için 2020 yılında başlattığı Bakkal Kart projesini uygulamaya koyuldu. Akhisar Belediyesi sosyal projelerini sürdürüyor.
Siz nasılsınız?
İyi vallahi koşturuyoruz bugün.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hiçbir başkan gibi değil maşallah.
Estağfurullah.
Bizlerden daha çok çalışan bir başkanımız var. Çok sağ olun.
Aşağı yukarı 30-40 seneden beri varım. Bu sokağa bu şekilde hiçbir muamele yapılmadı. Herkes dua ediyor yani Allah razı olsun diyor. 30 seneden sonra gerçekten sanki böyle bir değnek değdi yani.
Eski başkan döneminde hep yama yama oldu. Gördüğünüz gibi her taraf zaten böyle bölük pörçük oldu. En son Ahmet Kurtulu zamanında olmuştu. Ve şimdi sağ olsun ki Besim Başkanımız yine her tarafı asfaltladı. Mahallelerimiz çok güzel oldu. Kendisine Allah razı olsun. Çok çok teşekkürler ediyoruz.
Vallahi billahi sağ olsun, var olsun, helal olsun ona. Oylarımız hepsi.
Babası gibi o da mert çıktı. Babası gibi mert çıktı o da. Ahmet abi gibi.
Hocam Besim Dutlulu ben, belediye başkanı. Nasılsınız, iyisiniz değil mi?
İyiyim, sizler iyi misiniz?
Vallahi iyi hocam, devam koşturmaca. Arkadaşlara yardım için indim ben de aşağı bugün.
Bülent Ceroğlu'nun döneminden beri ilk defa bir asfalt atıldı bizim mahallemize. Kendisine sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Vallahi başkanımızdan memnunuz. Daha önceden hiç başkan görmedik. Bu başkanı sokaklarda, yollarda görebiliyoruz. Hizmetlerinden de memnunuz.
Gene de bir ihtiyaç olursa lütfen bize ulaşın.
Farklı görüşte olmamıza rağmen seviyorum, tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Oy verdim bir parti yapmadı, vermedim bir parti yaptı. Başka diyebilecek bir şeyim yok.
Ben İstanbul'da yaşıyorum normalde. Cidden Akhisar'a gelmek için can atıyorum. Başkanımızı da çok seviyoruz, belediyemizi de çok seviyoruz. Her şey bizim için, gençler için süper.
Çok teşekkürler, iyi eğlenceler. Çok seviyorum sizi, sağ olun.